Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Ee, K O iki turnuva maçıyla karşınızdayız. Wilhelm Winter'le Black Season takım olacak. Almanlar. Diğer tarafta da Panzer Abteilung Amerikan olarak, Tala'da İngiliz olarak oynuyor. Yanımızda yorumcu olarak Desert Eagle Eray, Sabiha Abdullah, Corperius Arda olarak var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet.
Merhabalar.
Bir de Pro Çaylak da var. Onu da söylemeyi unuttum. Hani Ko oynamıyor ya. <laughs>
Olsun, LoL oynuyor yani.
Ben izliyorum abi.
Aynen. Aynen. O yüzden söylemedim. Yanlış anlama Üstad.
Estağfurullah.
Aynen.
Estağfurullah. Sıkıntı yok.
Başladılar. Hadi bakalım.
Evet, Pathfinders gidilmiş.
Öyle mi?
Tarunk tarafından aynen. Hmm. I N R Pathfinders.
Erken oyuncu.
Şurada bir görse aslında İlker dalabilir. Ya da haritadan görüp gidebilir minimap'tan.
Şu an evet. Ee, karşıdaki oyuncu bir an önce rushlayayım, evi alayım.
Evet.
İlker de muhtemelen flankliyim hani <laughs> diye düşündü.
Evet. Hakan. Ha pardon. Hakan zannettim. Hakan daha geride. Yani minimap'tan fark etmesi gerekiyordu diye düşündüm. Yanıp sönüyor çünkü kırmızılar bölgeye girip çıkınca.
Belki fark etmemiş olabilir.
Evet. Şu an yeşil siperde olsa bile Eray pozisyonu ifade ediyor mu bir şey?
Hiçbir şey almıyor.
Evet. Yo, öndeki şey e, daha fazla damage yer.
Anladım.
Ya biraz fiziksel aslında oyunun şeyi. O açıdan güzel. Yani yanında e, efendim sarı kalkan var, yeşil kalkan var.
Evet.
Kesin e, buff'ı alıyor demek doğru değil yani.
Kesinlikle. Hatta almazken bile hiçbir buff bazen kalkan olabiliyor önündeki şeyler.
Evet, evet. Haritadaki şeyler. Mesela o yüzden e, sayı üstünlüğünüz varsa e, bir üniteniz e, göğüs göğüse çarpışırken, yani cover to cover çarpışırken bir ünitenizi muhtemelen hani mutlaka flank tarafına pozisyon olarak yerleştirmeye çalışın ki daha fazla damage çıkartabilin düşmana karşı.
Ya o durumda manevra zaten şey, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgi.
Evet.
İlker manpower sıkıntısı mı çekiyor? Biraz bir şeyler bastı herhalde.
Kim? Wilhelm mi?
Ee, Black Season. Black Season.
Black Season şu an üçüncü Fox'unu basıyor. Normal.
Tamamdır. Sol üstte gözükmüyor benden kameradan.
Evet.
Ha, anladım.
Biz onları söyleyeceğiz. Şu an e, Kübel evet, şu, mesela şu angajman biraz sıkıntı.
Hı hı.
Evet, kaçması iyi oldu.
Bir mortar gerekir muhtemelen.
Ha, şu binayı kapmak önemli ya.
Evet. Şu an Wehrmacht'lı oyuncumuzda neler var ünite olarak? Bir bakabilir miyiz?
Tıkladım. Aha.
Evet, mortarımız gelmiş, güzel. üç tane de grenimiz var.
Kazanacağı zamanı kazandırıyor Richland. Şimdi geri çekiliyor. Evet. Sağlık binası kurmuş mu?
Race section getirmiş.
Henüz sağlık binası yok. Raid section evet var. Oo.
Çok güzel oturdu o mortar.
Güzel bir mortar.
Aslında İlker'in belki buna dönüp sıkabilme olasılığı var da.
Geç kaldı. Şu an onu düşündü muhtemelen.
O squad'ın tamamen silinmemesi haritadan büyük bir şans.
Aynen. Evet, güzel kaçırdı. Kübel de güzel saklanmış ha.
Evet, kaptanımız geldi.
Captain Price. Yarım canlı bina kapacak bakalım. Evet, Kubel güzel vuruyor.
Evet, Kübel, yani Kübel'i güzel kullanabiliyor çünkü piyadesi var. Yani düşman Kübel'e vurmak yerine piyadeye vurmak zorunda gibi bir durum var şu an. Şu an Kü-, Kübel'e odaklanıyorlar. Bu bir çıkmaz işte düşman için. Yani piyadeye vursa, e, Kübel sürekli damage çıkartacak. Kübel'e vursa, e, piyade sıkıntı çıkartacak.
Evet.
Şu an odaklanıp aslında üç kişiye wipe atma durumu var ama bakalım potansiyel gerçekleşecek mi? Gerçekleşmedi.
Diğer cepheyi görebilir miyiz acaba?
Hemen gösteriyorum. Bina kapılmış. Benzin geri alınıyor. Rakipten bir makineli tüfek.
Güzel.
Biraz daha güçlü başladı sanki e, Wilhelm'le İlhen, e, Wilhelm'le Blex. Önceki maça nazaran.
Şu an güzel baskı kurdu, ee, İlker. Wilhelm de güzel, e, bir şekilde mortarını bastı. Şu an counterlayabilir düşmanını.
Evet, fırsat var. Sağlık kuracak mı? Lux binasını kuruyor. O zaman yere paket bırakacak.
Hı.
Ya da Hakan'dan alacak. Yine Kubel iş başında.
Hakan'a git. Hemen.
Hakan'a geçelim.
Evet, evet.
Buyurun. O silahları vermesi güzel olmuş.
Kaç piyademiz var? üç section'ımız var. Bir tane officer'ımız var.
Panzer Abteilung'a da bakalım. Oo.
Güzel mortar.
İngiliz'in mortar eksikliği var şu an.
Alabilir mi diyeceğim ama. Oo, tüfek bombası.
Gayet güzel.
Aynen.
Evet, kaçma, kaçmak zorunda kaldı.
Şu da gelseydi zamanında bir tık iyi olabilir. İlker'i zorladı ya. Panzer Abteilung'u.
Şu an e, Wilhelm'in e, yani Wehrmacht oyuncusunun manpower harcaması lazım. Bir tıklayabilir miyiz kendisine?
Hemen tıkladım.
Birimlerini görelim. İkinci mortar basmış kendisi. Bir pak gitmesi
Lazım mı?
iyi olabilir. Light vehicle getireceklerse. Ya da bir M G basabilir şu durumda.
Kesinlikle.
Şu an M on beş half track geliyor. Amerika tarafından. İngiliz tarafından emin değilim.
Rakip Amerika ambulansı hiç agresif oynamıyor.
O da bir oynayış tarzı ya.
Hmm. Evet.
Biraz daha önde oynayabilir gibime geliyor ama. Yok, şu an iyi oynuyoruz.
Şu an aslında Kübel e, Munition Point'e destek verse diyeceğim ama güzel bir pozisyonu var. Şu an atış şeyi güzel mesela Kübel.
Evet. altı kişi almış. Zaten tank falan İngiliz'e tıklayayım.
İngiliz'e bir tıklayabilir misin? Tamam.
Evet. E, muhtemelen Kübel'i alacak.
Kübel gidecek.
Kubel kaçarsa kaçtı. Tam zamanı. Vallahi kaçtı gibi.
Evet, kaçtı.
Evet, kaçtı, güzel.
Hı hı. Antitank vakti diyorsunuz.
Sağ taraf biraz düşmüş gibi.
Evet.
Bir toparlanma olabilir. Abo.
Wipe'ımız var mı?
Makine tüfeğini kaybetmiş mi İlker? Tıkladım şu an bende
Evet.
Kaybet,
gözükmüyor.
Evet.
kaybetmiş, evet.
Demek ki binanın canı çabuk mu bitiyor artık?
Bak ne aldığı için muhtemelen.
Vay be.
Wilhelm, Wilhelm'de neler var? Wilhelm'e tıklayabilir miyiz?
Tabii ki.
Evet, Wilhelm'in kesinlikle A T basması lazım. Şart. Çünkü şöyle bir durum e, söz konusu. E, en azından İlker'le beraber raketini kullanırsa iki atışta e, direkt alabilirler.
Evet.
Evet, şu an geliyor A T, gayet güzel.
Tek kalmasın da.
Ne basıyor İlker? Lux basıyor bir tane. dokuzuncu dakikada. Gider mi? Sizce?
Biraz geç ama e, kullanmasına bağlı. Yani şu an e, İngiliz'in manpower'ı var. Gayet rahat bir şekilde A T basabilir.
Doğru. İyi, en azından aa, uçak savar fazla yaklaşamayacak dayağı yiyince. Oo, güzel bomba.
Güzel. Riş çekmemesi çok iyi. Güzel oyun. Şu an tekrar cepheye gelmesi lazım.
Lux'umuz çıktı. Rakipten anti-tank henüz var. Olmaz mı?
Manpower'ları var. Basabilirler. İngiliz de rahat bir şekilde basacaktır.
Ama şu binadan pek vuramıyor gibi ya.
İngiliz
Tek pencere olsa gerek.
İngiliz evet muhtemelen.
Evet, Sturm'un geri çekilmesi lazım. Bir de gidince bir sağlık paketi bırakması lazım.
Oy.
En azından ee, İngiliz arkadaş Amerika'ya desteğe gelemiyor bir avantaj olarak. İlker'e. Oo, kaptan eriyor. Bakalım.
Evet.
Can you make the voice lower?
Uh, can you quit talking so loud?
We are taking record right now. Did I not tell you? Devam ediyoruz.
Güzel e, bir orta savunma gördük. E, Ta Ta'nın e, ya eğitim etmesi lazım ya kaynak arttırıcı yapması lazım. Şu an ham madde düzüyor ki Wilhelm Winter de aynı şekilde.
Ta İngiliz'e bir tıklayabilir misin?
Evet. Hemen tıklayayım. Tıkladım.
İngiliz büyük ihtimalle bir Cromwell vesaire için.
Chrome evet. Evet. Cromwell gelecek gibi dediğin gibi.
Panzer, Panzer Abteilung'dan da sürekli kelebek görebiliriz.
Doğru.
Ammunition biriktiriyor.
Aynen öyle.
Hello.
Efendim.
Captain Shit.
Biz hala maçtayız. <laughs>
Bilir misiniz abi?
Aynen, biz şu an kayıttayız.
Şu an e, Cromwell mi Comet mi o Berkay?
Tıkladım. Cromwell.
Cromwell.
Cromwell, Cromwell.
Hı hı.
Tam vaktinde geliyor.
Of, binanın canı çok hızlı iniyor ya.
Ee, evet. Son anda çıktı.
Normalde bu kadar hızlı inmiyor. Bir, sanki o şeyin topu çok iyi vuruyor.
Evet, bir gariplik var. Ben de öyle olduğunu düşünmüyordum.
Ve binanın tipinden de dolayı da olabilir.
Evet, Cromwell geldi. Siper bozuldu. E geldi. Lux patlamış.
Bir vuruş daha alacak onu. Aa, capleyebilirsin, capleyebilirsin.
Oo.
Evet, kelebek bombaları geldi sağ tarafa. Ee, Cromwell rushlıyor altta.
İki tane anti tank hem de. Tek kalınca tabi. Evet. Maç burada sonlanmış oluyor. Hemen biz de şeye bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim. Blex_İzon'la Wilhelm Winter hani diğer maçlara nazaran bence iyiydi ya.
Başlangıçları fena değiller. Ne kadar fuel'i bir süre tutamamış olsalar da.
Evet. Yani harita böyle şey oldu. Maviyken kırmızıya dönüştü biraz. İlker'in tarafı zaten şeydi, maviydi. Sonra bir geldi. Şuradaki kısımlara falan. Ha, tabii burası biraz İngiliz'deydi. Orası ayrı. Binayı falan kapmıştı. Evet. Bir grafikleri göstereyim. Şöyle. Herkese tıklayayım.
Evet.
Başlangıç zaten belliydi. Evet. Resource float. Kaynak konusunda evet. Tutulan bölgeler.
Oyunun yarısından itibaren o Panzer Abteilung bayağı bir yardırmış hasarda.
Hı hı.
Ama onun dışında birbirlerine çok denk.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Tamamdır.
Osmin'de alayım bir tepsi.
<laughs> Evet arkadaşlar, turnuva maçı bu şekilde bitmiş oldu. Wilhelm Winter ve Blex İzon'un yaptığı karşılaşma kaybedildi. Talay'la Panzer Abteilung beş yüz dört kazanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumculardan Desert Eagle, Eray, Sabiha, Abdullah, Korperius, Arda, Proçalak, Melih'e teşekkür ediyoruz. Sağ olun tekrardan beyler. Yeni videolarda görüşmek üzere.